Delta VFD serisi asenkron motor sürücülerde model etiketi okuma, motor, güç ve frenleme direnci bağlantılarına bakacağız. Öncelikle ürünümüzün sağ yan yüzeyinde bir model etiketi bulunmakta. Burada model VFD 015E21A. Burada her birinin bir anlamı bulunuyor. VFD'den başlayalım. VFD bize Variable Frequency Drive, bunun bir sürücü olduğunu söylemekte. 015 3 basamaklı sayı bize kilovatını belirtiyor. Burada 0.15 yani 1.5 kilowatt. Kilovattan sonra gelen ilk harf bize sürücümüzün modelini belirtmekte. E serisi bir sürücü. Modelden sonra gelen 21 sayısı bize bir faz 220 yani güç beslemesini söylemekte. Sonraki gelen A ise standart olduğunu belirtmekte. Buradaki değerler değişkenlik gösterebilir. Örneğin burası 0.15 değil de 0.07 olabilirdi. Bu da 750 watt demek. Ya da 150 olabilirdi. Bu da 15 kW demek. Şu anki elimizdeki sürücü E serisi. Burada EL yazabilirdi veya sadece L yazabilirdi. Bu da sürücümüzün modelidir. Şu an için 21 yani elimizdeki sürücü 1 faz 220 besleme. Eğer burası 43 olmuş olsaydı 3 faz 380 besleme olacaktı. Sürücümüzün 1 faz 220 beslemesi görüldüğü üzere R ve S uçları bulunmakta. Faz nötr olacak şekilde rastgele bağlantı yapabilmekteyiz. Sürücümüzün motor bağlantısı ise burada bulunmakta. Delta marka asenkron motor sürücülerine fabrikasyon gereği dengeli yüklenilmesi gerektiği için yalnızca 3 faz 220 ya da 3 faz 380'lik motorlar takılabilmekte. Elimizdeki seri monofaz bir sürücü olduğu için 3 faz 220 beslemeli bir motor kullanabilmekteyiz. Motorlarımızın U, V ve W uçlarını görüldüğü şekilde bağlayabiliriz. Şu anda elimizde bulunan sürücüde dahili olarak içerisinde frenleme kıyıcı bulunmakta. Bu ne demek? Yani frenleme direncini direkt olarak B1 ve B2 uçlarına bağlayabiliriz.